Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir kahvaltılık hazırlayacağım. Malzemeleri sayıyorum. Bir adet büyük boy patates, bir, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı da karabiber, iki adet yumurta ve bir çay bardağı un. Patateslerimi güzelce bölüp rendeleyeceğim. Patateslerimi rendeledikten sonra suyunu sıkıyorum arkadaşlar. Sonra bir çay bardağı unumu, baharatlarımı, tuzumu ve yumurtalarımı ekleyip güzelce karıştırıyorum. Bu arada lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Ve denediğiniz tariflerin bana Instagram'dan fotoğrafını gönderirseniz paylaşıp etiket yapabiliriz arkadaşlar. Hafif biraz da yağ ekliyorum. Şimdi tavama güzelce yağ ekliyorum arkadaşlar. Bayağı biraz bol olacak. Çünkü patatesleri kızartıyormuş gibi yapacağız. Tavam ısındıktan sonra harcımı tavama döküyorum. Bu şekilde pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Dibi tamamen kızarıncaya kadar bu şekilde pişiyor. Sonrasında da e, tencere kapağı yardımıyla ters çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş pişmeye başladı. Tadı çok güzel oluyor ve çocuklar kahvaltıda çok güzel yiyor arkadaşlar. Ee, ve dört parçaya bölünce gayet büyük dilimler halinde oluyor. Doyurucu oluyor diyebilirim açıkçası. Öncelikle tavama alıp yağını bir tabağa süzüyorum.
Sonrasında ters çevirip tavama yerleştiriyorum. Ardından süzdüğüm yağı tekrar tavama döküyorum. Şimdi de diğer yüzünü pişmeye bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde çok güzel pişiyor arkadaşlar. Çıtır çıtır bir kahvaltılık oluyor diyebilirim size. Herkese şimdiden afiyet olsun.